Modellenen çarpma işlemi seçeneklerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Şimdi burada e, mavi kısma baktığımızda şuraya bakalım sadece. üç tane karemiz var. üç tane kareden sadece bir tanesi boyanmış. O zaman ne diyeceğiz? bir bölü üç. Diğer taraftan da e, şu boyuta baktığımızda, diğer e, yatay boyuta baktığımızda on tane karemiz var. on tane kareden sekiz tanesi boyanmış. Yani sekiz bölü on. Yani cevabımız aslında bir bölü üç çarpı sekiz bölü on. Şıklarda yok. O zaman ben bunu bir bölü üç çarpı sekiz bölü onu sadeleştirirsem ne gelecek? dört bölü beş. Cevabımız A şıkkıdır. Aşağıdaki kartlarda yazılı olan kesirlerden hangisi üç bölü dört ile çarpılırsa sonuç bir olur? Sırayla çarpalım. üç bölü dört çarpı beş bölü üç. Burada üçler sadeleşir. beş bölü dört gelir sonucum. Hmm, bir gelmedi. O zaman A şıkkını eledik. üç bölü dört ile üç bölü dördü çarparsak sadeleşen bir şey olmaz. Buradan cevap dokuz bölü on altı gelir. Bu da gitti. Bileşik kesirle e, basit kesiri direkt çarpamayız. Daha doğrusu tam sayılı kesirle basit kesiri direkt çarpamayız. Bileşik kesre çevirmemiz gerekir. Bunu bileşik kesre çevirirken ne yapıyorduk? bir ile üçü çarpıp üçe bir ekliyorduk. Yani dört bölü üç gelmesi gerekiyor. dört bölü üç çarpı üç bölü dörtten üçler sadeleşir, dörtler sadeleşir veya payı payla çarptım on iki, paydayı paydayla çarptım on iki, on iki on ikiye böldüm bir. Cevabım C şıkkıdır. Verilen işlemlerde e, üçgen ve kare tanımlanmış. Üçgen ve karenin çarpımını istiyor bizden. O zaman üçgeni ve kareyi bir bulalım önce. Paydası birdir. üç ile genişletirsem burayı altı bölü üç. altı bölü üçten bir bölü üçü çıkarırsam benim üçgenim beş bölü üçtür. Kareyi bulalım. Bunun altında gizli bir bir var. iki ile genişletirsem altı bölü iki. altı bölü ikiden bir bölü ikiyi çıkarırsam beş bölü iki. Şimdi üçgenle karenin değerlerini çarpmamı istemiş. Burada o zaman beş bölü üç çarpı beş bölü iki yapmam gerekiyor. beş bölü üç ile beş bölü ikiyi çarparsam payı payla, yani beş kere beşten yirmi beş, üç kere ikiden altı paydayı da paydayla çarpmam gerekiyor. yirmi beş bölü altı kesrini bileşik, bileşik kesrini tam sayılı kesre çevirirken yirmi beşin içinde altı dört kere var. dört tam bir bölü altı şeklinde buluruz. Cevabımız B şıkkıdır.
Yukarıdaki işlemin sonucunun ikiden küçük olması için üçgen yerine gelebilecek doğal sayıların toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Rasyonel sayılarda, kesirli sayılarda çarpma yaparken payı payla, paydayı paydayla çarpıyoruz. beş üçgen bölü on sekizin ikiden küçük olmasını istiyorum. Şimdi kesrin iki değerine ulaşabilmesi için payımızın otuz altı olması, on sekizin iki katı gelmesi gerekir. otuz altı olması gerekir. Eğer payımız otuz altı olsaydı sayımız tam iki olacaktı. Ama ben ikiden küçük olmasını istiyorum. O zaman e, payımız otuz altıdan küçük olacak. Hemen üçgene değer verelim. Üçgene sıfır verirsek sağlar mı? Evet, sağlar. sıfır bölü on sekiz ikiden küçüktür, sıfır eşittir. bir verirsek beş çarpı bir beş bölü on sekiz, evet ikiden küçük bir sayıdır, olur. Yani üçgen yerine bir verebiliriz. iki verebilir miyiz? Evet. beş çarpı ikiden on, on bölü on sekiz ikiden küçüktür. üç verebilir miyiz? Evet. beş kere üç on beş, on beş bölü on sekiz yine ikiden küçüktür. dört verebilir miyiz? dört kere beş yirmi, yirmi bölü on sekiz. Evet. beş verebilir miyiz? beş kere beş yirmi beş, değil mi? otuz altıdan küçük geliyor. Sıkıntı yok. altı verebilir miyiz? altı kere beş otuz beş. Ve son olarak yedi verebiliriz. yedi kere beş otuz beş. altı kere beş otuz, yedi kere beş otuz beş. Ama sekiz veremeyiz üçgen yerine. Çünkü üçgen yerine sekiz verirsek burası kırk bölü on sekiz olur. kırk bölü on sekiz sayısı ikiden büyük olacağı için e, burada değerlerimiz durur. O zaman üçgenin alabileceği değerler toplamı birden yediye kadar olan bütün sayılar toplayalım. bir, iki daha üç, üç daha altı, dört daha on, beş daha on beş, yirmi bir, yirmi sekiz. Cevabımız C şıkkıdır. Buradaki işlemin sonucu kaçtır? sekiz bölü yedi, yedi bölü altı, altı bölü beş, beş bölü dört şeklinde kesirlerimiz gelmiş. Biz burada sadeleştirme yapabiliriz. yedi ile pay üzerindeki yedi ile paydadaki yediyi sadeleştirelim. altıları sadeleştirelim. beşleri sadeleştirelim. Elimizde kimler kaldı? Payımızda sekiz, paydamızda dört. sekizi de dörde bölersek cevabımız iki gelir. A şıkkıdır. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? Şimdi kesirli sayılarda e, çarpma yapabilmemiz için öncelikle bu tam sayılı kısmı bileşik kesire çevirmemiz gerekiyor. Yani bir artı bir bölü ikiyi önce bir toplayalım. Parantez içlerini bir halledelim. bir ile bir bölü ikiyi toplarken ne yapıyorduk? bir çarpı iki, iki payı ekliyorduk. O zaman buradan ne gelecek? üç bölü iki.
Diğerine bakıyorum. bir çarpı üç, üç. Payı ekliyorum. dört bölü üç. Aynı şekilde bir çarpı dört, dört. bir ekledim. beş bölü dört diye gidecek bu şekilde. Son olarak bir artı bir bölü yirmi üçe bakarsak bir çarpı yirmi üç, yirmi üç. yirmi üçe bir eklersem yirmi dört bölü yirmi üç gelir. Şimdi burada sadeleşen ifadeler var. Lütfen dikkat. üçler gitti, dörtler gitti, beşler gidecek. Biz görmüyoruz ama şurada bir beş var. Aynı şekilde bunlar sadeleşe sadeleşe şöyle çaprazlama hepsi sadeleşecek. Payımın üzerinde yirmi dört, paydamda iki var. yirmi dördü de ikiye bölersem on iki gelir. Cevabım C şıkkıdır. Yukarıda iki işlemin sonucu kaçtır? Şimdi burada tam sayılı kesirlerde çarpma işlemi yapamıyoruz. Önce bu tam sayılı kesirleri bileşik kesre çevirelim. bir tam iki bölü üç. Bunu bileşik kesre çevirirken tam kısmı paydayla çarpıyorduk. bir kere üç, üç. Payı ekliyorduk. Yani beş bölü üç gelecek. İkinci kesrimizi bileşik kesre çevirirken iki ile onu çarptım yirmi. üç ekledim. yirmi üç bölü on. Buradan şimdi sadeleşenler varsa sadeleştirelim. beşe böldüm bir, beşe böldüm iki. Şimdi artık çıkan sonuçların payını payla, paydasını paydayla çarpalım. bir çarpı yirmi üçten yirmi üç, üç çarpı ikiden altı, cevabım yirmi üç bölü altı, D şıkkı gelecek. Yukarıdaki eşitliklere göre A artı B kaçtır? E, iki çarpı bir bölü üç gelmiş. O zaman biz bunu payını payla, bunun altına göremediğimiz gizli bir bir var. Payı payla, paydayı paydayla çarparsak iki bölü üç eşittir A bölü altı. Şimdi benim burada A'yı bulabilmem için paydaların eşit olması lazım. Bu kesri iki ile genişletelim. Hem payı hem paydayı iki ile çarparsak dört bölü altı eşittir A bölü altı. Heh, şimdi oldu. Buradan A'nın direkt dörde eşit olduğunu görüyoruz. Devam edelim. Aynı şekilde üçün altında gizli bir bir vardır. üç çarpı bir üç, üç, iki çarpı bir iki, üç bölü iki eşittir B bölü on geldi. Ya B'yi bulabilmem için karşılıklı paydaların eşit olması lazım kesirlerde. O zaman benim burayı beş ile genişletmem lazım. beş ile genişletirsem on beş bölü on eşittir B bölü on gelecek. Buradan da B değerim direkt on beşe eşit gelecek. A'mız dört, B'miz on beş, toplarsak on dokuz, cevabımız C şıkkı.
Sonunda okulun yapacağı bursluluk sınavına hazırlanan Umut, babasından matematik soru bankası kitabı almasını istemiştir. Kitapçıya giden babası Spoiler Yayınları altıncı sınıf Matematik Soru Bankası kitabını almıştır. Umut'un babası kitabı aldıktan sonra kitabın içindeki soruların ünitelere göre dağılımını gösteren aşağıdaki tabloyu hazırlamıştır. Babası Umut'a ikinci ünitedeki soru sayısının bir ve üçüncü ünitelerdeki soru sayıları toplamının dört bölü üçü kadar, dörtte üçü kadar olduğunu söylemiş ve bunu hesaplamasını istemiştir. Buna göre Umut'un bulacağı sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi ikinci üniteyi vermemiş babası. bir ve üçüncü ünitedeki soru sayılarının toplamına bakacağız önce. dört yüz seksen ile üç yüz altmışı toplayalım. Buradan on dört, sekiz, sekiz yüz kırk. sekiz yüz kırkın üç bölü dördü kadar. O zaman önce dörde böleceğiz. seksen sekizin içinde dört iki defa var. dördün içinde bir defa var. sıfır aldık, getirdik, koyduk. iki yüz on. iki yüz onla da neyi çarpmamız lazım? üçü. Çarparsak buradan altı yüz otuz gelir, cevabımız D şıkkıdır. Yukarıda verilen altmış santimetre uzunluğundaki tahtanın üçte ikisinin dörtte üçü kesiliyor. Kalan tahtanın boyu kaç santimetredir? Önce altmış santimetrenin üçte ikisini bulalım. Yani altmışı üçe bölelim. yirmi. iki ile çarpalım. kırk. Daha sonra kırkın da üç bölü dördü kesiliyormuş. O zaman kırkı dörde bölelim. on. üç ile çarpalım. otuz gelir cevabımız. C şıkkı. Emir parasının üçte birinin ikide biri ile defter alıyor. Emir'in aldığı defter on iki lira olduğuna göre Emir'in başlangıçtaki parası kaç liradır? Şimdi bir bölü ikisi üçte birinin bir bölü ikide biri demiş. Önce şu ikide birlik kısmı halledelim. ikide biri on iki liraysa tamamı yirmi dört liradır, iki katıdır. Yani yarısı on iki liraysa tamamı yirmi dört liradır. Ardından üçte biri yirmi dört liraymış. Üçte birinin ikide biri dediği için yirmi dört ile de üçü çarparsak ne gelecek buradan? yetmiş iki lira gelecek. Emir'in başlangıçta yetmiş iki lirası vardır. Cevap C şıkkıdır.
Kare şeklindeki bir karton ortadan ikiye katlanıyor. Daha sonra elde edilen karton tekrar ortadan ikiye katlanıyor ve elde edilen kartonun üst yüzeyi sarıya boyanıp karton eski haline getiriliyor. Verilen bilgilere göre karton yüzeyinde sarı boyalı bölgenin alanının kartonun bir yüzünün alanının kaçta kaçı olduğunu bulmak için aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılır? Önce ne yaptık? Kartonu ikiye böldük. Yani e, sanki onu bir bölü iki ile çarpmış gibi düşünelim. Sonra tekrar ikiye böldük. Yani ikiye katladık. Tekrar bir bölü iki ile çarptık. O halde buradaki modellenen işlem ne olmalı? bir bölü iki çarpı bir bölü iki. Yani cevabım A şıkkı gelmeli.